Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Berk. Bugün sizlerle birlikte Binance Coin'i değerlendireceğiz. Hoş geldiniz. Arkadaşlar, videoya geçmeden önce bir haber paylaşacağım sizlerle. Eğitim paketlerini ve Telegram'ı soruyordunuz. Eğitim paketleri yarın sizlerle. Telegram'da haftaya pazar günü sizlerle olacak. Bunu söyleyelim. Eğitim paketlerinde otuz videoya yakın video var. Videoları kısa tuttuk, altı yedi dakika. Her formasyonu hemen hemen gösterdik. Kendi bulduğumuz formasyonları da gösterdik. Yani piyasada olmayan kendi bulduğumuz formasyonları. Ayrıca yabancı formasyonları da gösterdik. Yurt dışında olan formasyonları. Ee, ve anlamadığınız bir şey olursa bize sorabileceksiniz. Ortak Telegram grubu açacağız. Ayrıca bu eğitimi alan arkadaşlar eğer işleri iyi öğrendiyse bizlerle birlikte çalışabilecek bir grup kuracağız. Bu sayede bildiğiniz şekilde biz yükselecek coinleri buluyoruz. Arada sırada sizlerle de paylaşıyoruz. İyi primler yapıyor. Mesela en son Binance Coin dedik, yüzde iki yüz elli verdi. Gas Coin dedik, sekiz katına çıktı. Bunları söylüyoruz değil mi? Yani paylaşıyoruz. Bu ekipten biri olacaksınız siz de. Tabii iyi bir şekilde öğrenirsiniz. Bunu söylemek istedim. Şimdi haberlere geçmek istiyorum. İlk başta WhaleMap'in bir haberi var. Bakın inflows, yani balinaların giriş yaptığı yerlerden bahsediyor bildiğiniz şekilde bu WhaleMap. Hem giriş yaptığı hem çıkış yaptığı yerleri bizlere gösteriyor. Bir dakika, WhaleMap'i açalım. WhaleMap şuradan bir dakika çıkmıştı. Evet, WhaleMap'in giriş yap, giriş ve çıkış yaptığı yerleri gösterdiği bir ıı, haritası var. Ve bakarsak burada balinaların giriş yaptığı yerleri göstermiş. Neresi? altmış bin, altmış bir bin dolar. Bakın bunları biliyoruz. Aynı şekilde çıkış yaptığı yerlerin de oralar olduğunu söylemiş. Balinalar yani bu seviyelerde yoğunlaşıyor arkadaşlar. Onu bilelim. E, bu bizim için olumlu olacak. Yani altmış bin, altmış bir bin dolar demek ki açılması ya da düşmesi gereken önemli bir nokta olacak. Hem destek hem direnç olarak önemli bir şekilde çalışabilir. Bunu söyleyelim. E, bu bizim için olumlu olacak. Ki zaten burada support demiş, yani destek olarak kullanılabileceğinden bahsetmiş. Bunu da geçelim. Yani olumlu okuyorum. İkinci bir haberimiz var. Ki Young Jun'un bir haberi. Bunda da şundan bahsetmiş. Coinbase adlı borsanın premium indeksinin yükseldiğinden bahsetmiş altmış beş bin dolarlara ve bakarsak her seferinde price, yani fiyat bunu takip ediyor. Şu an altmış bir bin dolarlarda fiyat, o attığı tarihlerde öyle demiş. E, bu tekrardan altmış beş bin dolarlara gelirse şaşırmayın demek istedim hızlı bir şekilde. Bir iki güne. Yani bir iki güne yetmiş bin dolarlara gelirsek şaşırmam, onu söyleyelim. E, bu arada Binance'i inceliyoruz ama neden Bitcoin'i paylaşıyorsun diyen bazı arkadaşlar olacak. Arkadaşlar Bitcoin ana endeks olduğu için ister istemez diğer altcoin'lerde bunun yükselişinden ya da düşüşünden etkilenebiliyor. Bundan paylaşıyoruz. Şimdi Binance'in bir haberi vardı. Neydi? on beşinci yakım işlemini gerçekleştirdi. Biz bunu önceden paylaşmıştık. Bakarsak şöyle bir dakika alalım kendi şeyimizi.
Şuradan profilimize girelim. Biz dünkü videomuzda ve bundan önceki yaptığımız Binance Coin incelemelerinde zaten bundan bahsetmiştik. Ne demiştik? Arkadaşlar Binance Coin yakım işlemi var. Yükseliş olabilir demiştik. Hatta haberler iyi diye paylaştık. Gelelim o videoya da. Bir dakika, gel gel gel. Evet, haberler iyi diye bakarsanız şöyle bir paylaşmışız. Tam üç hafta önce. Yani daha Binance Coin o büyük rally yaşamadan önce zaten biz size Binance Coin'i aldırmıştık. Bunu bilelim. Ki her videomuzda da koymuştuk. İnsanlar bize şundan bahsetmişti. Ya sponsor mu aldınız, ne diye gösteriyorsunuz diye. E, bu arada Bybit'ten sponsorluk almayı düşünüyoruz. Ama onun dışında sponsorluğumuz yok. Bunu da söyleyelim. E, ve dün bakarsanız Binance Coin'de bir düşüş yaşadık değil mi? Nereye kadar? Bakarsak Binance Coin'i alalım şöyle. Binance Coin'de arkadaşlar özellikle şu belirttiğimiz bölgeye düşüş yaşadık. Bakın. Şu dört yüz doksan bir seviyesine düşüş yaşadık. Ve bunu dünkü videomuzda bilmiştik. Bakın yakım işlemi olmasına rağmen söylemiştik. Onu da dinleyelim şimdi birlikte isterseniz. Şu reklam bitsin, geçeriz.
Hiçbir kesinti yaşamadan öğrenmek güzel olmaz mıydı? YouTube Premium ile bu mümkün. Artık öğretici
Evet, bastık. Şuradan Binance Coin'in olduğu yer. Bir dakika ses kısalım. Açarız sonra. Gelelim şöyle. Bir bulalım o bölgeyi, Binance'ı incelediğimiz yeri. Sonlarda olması lazım. Evet, bakarsak şurada. Evet bakın. Burada zaten dört yüz doksan bir seviyelerine inebileceğimizi söylüyoruz. Şurada dinlemeye başlayalım isterseniz. Şu Binance Coin hakkında dün ne demişiz, bugün ne olmuş diye gösteriyorum bunu. Açalım şöyle sesi de dinliyoruz arkadaşlar.
Binance Coin'e
Yani pek söylenecek bir şey yok. Yani şuradan bakarsanız güçlü bir şekilde aşamadık. Buraya aşağı doğru iniyoruz. İneceğimiz yer bir nokta altı yüz on sekiz dört yüz doksan bir dolar. Öyle bakın arkadaşlar, duyduk dört yüz doksan bir. Bugün bakıyoruz dün nereye gelmiş? dört yüz doksan bir. Dibi vurmuşuz. Gösterelim dedim ve göstermek istedim. Binance Coin'in yakım işlemi oldu. Buna rağmen fiyat artmadı. Neden? Bazılarımız bunu düşünecek. Neden fiyat artmadı? Değil mi? Herkesin aklında bu var. Az da değil. beş yüz doksan beş milyon dolarlık Binance Coin yakıldı. Az bir para değil bu. E neden yükselmedi? Arkadaşlar hani hep diyorum ya, yanlış temel analiz yapıyoruz çünkü. Temel analizi bilmiyoruz düzgün ve bunlarla alakalı bana hep tepki geliyor. İnsanları eleştirdiğim zaman. Adam mesela teşvik paketi çıkacağı zaman yükseliş bekliyor. E düşüyor piyasa. Neden? E çünkü beklentinin tersi oluyor bu piyasada. Doğru temel analiz şudur ki bunu eğitimlerde bahsedeceğiz. Yani burada söylemek istemiyorum ama haberi gör direkt atla değildir. Hani bu haberi gör direkt atla yapanlar dün zaten o beş yüz elli beş dolarlarda alıp dört yüz doksan bir dolarda çıkanlar. yüzde on iki zarar edenler. Bunu da söylüyoruz. Binance Coin'in şu an grafiğine baktığımız zaman arkadaşlar özellikle Bitcoin'in yükselmesiyle birlikte hafiften bir toplamaya geçtiğini görebiliriz. Bitcoin'de ne oldu? Retest oldu, tekrardan yükseliyoruz değil mi? Bunu herkes biliyor. Bakarsak Gann analizinde desteklerimiz var vesaire vesaire. Ama sonuçta Bitcoin'e bakarsak aslında şuradaki önemli bir seviyeyi aşamadığımız, aştığımız zaman güçlü bir şekilde yükselecek. Hani herkes bunu biliyor. Bakarsak şu üstten gelen bir direnç çizdim size. Bu direnci aşması durumunda güçlü bir şekilde yükselecek zaten. Bunu herkes biliyor. Değil mi?
Bitcoin dominans da düşüyor. Bu da altcoin için olumlu ki Binance Coin bir altcoin. E bu sebepten Binance Coin de bugün yükseldi. Ama tekrardan Binance Coin'deki gibi eskisi gibi bir yükseliş beklemek bana pek mantıklı gelmiyor. Yani bakarsanız şuradaki gibi bir tekrardan yükseliş beklemeyin ya da şuradaki gibi bir rally. Ha, basamak formasyonu olabilir mi? Olabilir. Ne demek yani? Arkadaşlar bakarsak Binance Coin her zaman güçlü yükselişler yaşadıktan sonra kısa bir süre yan gidiyor ya da uzun bir süre olabiliyor bu. Burada da bakarsak bir yan gidiş olmuş. Birazcık daha yan gidiş beklerim. Eğer fiyat beş yüz yetmiş dokuzun yani beş yüz seksen doların üstüne çıkarsa ilk izley-, izleyeceğimiz yer ki bakarsanız şurada da nokta atışı vurmuşuz. altı yüz kırk iki dolarlar olacaktır ki biz bu coin'i insanlara üç yüz dolardan aldırmıştık zaten. Yani iki, pardon üç yüz kırk dolardan. İki katını da geçti. E, altı yüz kırk ikiyi geçerse yeni ralliler görür müyüz? Görürüz. Nereye kadar? Tekrardan arkadaşlar güçlü bir şekilde yedi yüz yirmi bire güçlü bir şekilde çıkarız. Bakın bunu söyleyelim. Altımızdaki şu dört yüz doksan biri yitirmediğimiz sürece de bir problem yok piyasada. Onu da söyleyelim. Binance Coin yakım işlemi oldu. Ee, ama şunu bilmek lazım. Yani A'dan Z'ye aslında her coin'de şunu bilmemiz gerekiyor. Fiyatlar neden düştü mesela dün? Dogecoin'e ciddi bir para aktı değil mi? Hatta bununla alakalı C Z'nin bir tweet var. Bunu da göstermek istedim. Bu arada C Z'yi takip edin arkadaşlar. Binance Coin'in C E O'su. Sahibi şu arkadaş, gösterelim onu da. Çok bahsediyoruz kendisinden. Şu arkadaş, takip edebilirsiniz. Ee, bu beyefendi hem piyasadaki haberleri gösteriyor. Hem Binance Coin hakkında bir haber olacağı zaman gösteriyor. Mesela önceden yakım işlemini söylemişti. Bunları söylüyor. Mesela dün Dogecoin hakkında damn demiş. Yani ne demek bu? İngilizce lanet olsun demek. La-, lanet olsun demiş Dogecoin hakkında. Ee, Dogecoin dün piyasadan parayı çekmişti. Yani hortumlamıştı. Kendine aktarmıştı. Ee, acayip bir hacmi vardı. Bu sebepten piyasa düştü. Tekrardan bu piyasa paraya akacaksa, ki akacak bu para tekrardan piyasaya, bu fiyatlar zaten tekrardan yükselecektir. Ha, Binance Coin'de buraları geçer mi diye düşünüyor musun? Arkadaşlar teknik analiz anlamında baktığımız zaman şunu söyleyebiliriz. Zor gözüküyor. altı yüz kırk iki doları ya da beş yüz seksen doları aşmadığım sürece zor gözüküyor. Ama bir temel analiz yaptığımız zaman da şunu görebiliyoruz. Bu C Z dediğimiz arkadaş Binance Coin'in sahibi değil mi? Ve bu adam çok ciddi paralara sahip. Bir borsası var bu adamın. Binance Coin de ona ait. E sizce yani size, siz kendinizi bu adamın yerine koyun. Sizin bir coin'iniz var ve siz bu coin'i her arttırışınızda aslında kendi servetinizi de arttırıyorsunuz. E siz bu coin'in fiyatının uzaya çıkmasını ister misiniz, istemez misiniz? Bunu bir kendinize sormanız gerekiyor. İsterseniz. E C Z de zaten bunun fiyatını o yüzden her seferinde uzaya çıkartıyor. Bakarsak iki bin yirmi birde bu coin kırk dört dolarlardaydı. Şu an nerede? beş yüz otuz yedi, beş yüz seksen dolarları gördü. Ve her seferinde bakın aynısı yapılıyor. Ee, Temmuz'da on altı dolardaydı. Ardından güçlü bir şekilde otuz dolarlara çıktı. İnsanlar şunu dedi. Ya artık şişti yani balon herhalde yükselmez dedik. Ben de dedim. Ve ardından kısa bir sürede de tekrardan kırk beş dolarlara çıktı. Onu geçtik, tekrardan hızlı bir şekilde yetmiş dolarlara çıktı. Orada da herkes balon dedi, yüz yirmi beşe çıktı. Her balon değişinde tekrardan yükseliyor. Ha bu demek değil.
Ya durmadan yükselecek bu asla demek değil. Ancak şunu da bilmemiz gerekiyor. Coin'in arkasında güçlü bir isim var. Coin'in arkasında güçlü bir kurum var. Kurumsallaşmış bir coin. Altyapısı da sağlam. Öyle kenarda görebileceğiniz bir coin de değil. Ve bu sebepten zaten orta vadede bunu tutuyorsanız ve Bitcoin'in yıl sonu beklentisi bildiğiniz şekilde yüksek. Yani şu an baktığımız zaman özellikle Bitcoin'in orta vadede vadelilerde, vadeliler işlemlerde seksen bin yetmiş beş bin dolar aralığında trade edildiğini görüyoruz. Bakın bunu gösterebiliyorum. Görüyorum yani. Bunu da bir gün videomda sizlerle paylaşırım. Bu sebepten Bitcoin yükseleceğini biliyoruz. E, Binance Coin de bence bu sebepten yükselir. Bakın bunu söylüyorum. Ha, teknik anlamda bakın tekrar ediyorum. Teknik anlamda yükseliş zor gözüküyor. Burada eğri oturup doğru konuşmak lazım. Teknik anlamda yükseliş birazcık zor gözüküyor. Neden? Bakarsan artık şu bir Fibonacci'mizi kaldıralım. Nokta atışı vurduğumuz şurada bir kere daha gösterelim. <laughs> Bakarsak şurada bir dakika alalım şuraya. Bakarsak arkadaşlar şurada üstümüzden gelen, bakın üstümüzden gelen bir direncin olduğunu görebiliyoruz. Bir dakika şunu bir kopyalamak istiyorum. Klonladım. Ve bu aynı şekilde altımızdan bir desteğe de dönüşmüş. Yani düşen bir kanal içerisindeyiz. Ve bu düşen kanal bakarsanız aslında A B C D diye adlandırdığımız ya da bazılarınız flag da diyebilir buna. İkisine de benziyor çünkü. Bakarsanız aslında bu hareketle birlikte hani o bahsettiğimiz yedi yüz dolarlık yedi yüz kırk dolarlık hedeflere bizi götürebiliyor. Bakın bunu söyleyebiliyorum. Ama zor. Neden? Yukarıdan gelen şu direncimizi, bakın şu direncimizi aşması lazım. Yukarıdan gelen direnci aşarsa ama benim gözümde bu coin'in yedi yüz kırk dolarlara çıkması için hiçbir engel yok. Çünkü her seferinde bu coin'e şişti diyoruz. Her seferinde de yükseliyor. Ya ben bunu önceden de demiştim. E, eski Binance Coin videomu açın. iki yüz kırk dolarlardaydı. Dedim arkadaşlar bu coin iyi yerlere gelecek. Arkasında güçlü bir isim var ve geldi. Gelmeye de devam edecek. Bu direnci aşması durumunda yeni bir alım olabilir ve yedi yüz kırk dolarlarda tekrardan bir hedef konulabilir. Bakın bunu da söylüyorum. E, bu coin'de tekrardan fırsat olur mu? Bence daha iyi coin'ler var. Bunu da söyleyeyim. Hatta fırsat gördüğüm coin'leri de paylaşayım. Mesela ne var? Ee, bir fund mesela dün Dash'te bir alım yapmıştım. Dünden önceki gün evet on üç Nisan'da mesela üç yüz dolardan bakarsanız şurada çizmişim grafiğimi. Sizler de görüyorsunuz. üç yüz dolardan iki yüz doksan dört dolardan alım yapmışım. Şu an dört yüz dolarda bu coin. Yani daha iyi fırsat olan coin'ler olabilir mi? Olabilir. Ama Binance Coin'de öyle kenara atılacak bir coin de değil. Bakın bunu da göstermek istedim size. Bu sebepten gösteriyorum zaten. Yukarıdaki şu direnci aşarsak tamam yükselebilir. Aşağı inersek de altımızda şurası destek bölgesi var. Ee, tekrardan yedi yüz kırk dolarlara ki Fibonacci'mizde de önemli bölge gelebileceğimizi düşünüyorum. Bu videomuz da bu kadardı arkadaşlar. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Hepinize huzurlu hafta sonları diliyorum.